Tasarımın ilk kuralı, hatta herhangi bir sanatsal üretimin ilk kural, kuralı hayal kurabilmek. Tasarımcı Rıdvan Yayla da tam olarak öyle yapıyor. Hayallerini şehrin imgeleriyle harmanlıyor ve sonuç olarak çok etkileyici işlere imza atıyor.
Çamlıca Kulesi şırınga, Galata Kulesi'ne salıncak yaptı, hatta köprülerden de tren geçirdi. İki yakadan sosyal mesafe mesajı verdi.
Bana bakınca da bir şey görüyorsunuzdur. Bunu bir şeyler yapsam mı falan filan.
Genelde genelde yapılarla ilgili şeyler.
Genç tasarımcı ve illüstratör Robin Yayla İtalya'da yaşıyor. Tabletiyle şehirlerin simgesi olan yapılara şaşırtıcı dokunuşlar yapıyor.
Şimdi bir vapur kalktı. Bu fotoğrafta neler yapılabilir?
Vapura bakınca aklıma gelen daha önceden yaptığım çalışmalardan bir kuğuya benzetmiştim.
Robin Yayla bakmak değil görmek önemli dedi ve işe bu şekilde başladı. Pandemiye kadar müziğin eksik olmadığı Galata Köprüsü'ne bir dokunuş yaptı ve Galata Köprüsü'nü bir gitara benzetti.
Kilise kubbesini limon sıkacağına, Beşiktaş stadını balerine benzetti. Kapadokya'daki balonlar tenis topu, Haliç Köprüsü ise bir arp oldu. Köprüler onun için kimi zaman halter, kimi zaman finiş noktasıydı.
Uzaktan bakınca köprünün yine yapısı bir kaydırağı anımsatıyordu. Olaya biraz daha mizahi yönden bakarak hani İstanbul'u bir oyun parkına çevirerek orayı da roller coaster'a dönüştürmek istedim.
Koronavirüs süreci başladıktan sonra sprey şişeler hayatımızın bir parçası oldu. Tabii ki bunu hatırlatmak da önemli. İşte o yüzden de Robin Yayla İstanbul'un yüksek kulelerini, plazalarını, fenerlerini bir anda dezenfektan şişesine dönüştürdü.
Boğaz Köprüsü'nü ise pandemiyle alakalı bir çalışma yapmıştım. Sosyal mesafeyi anlatan. Köprünün ayaklarını iki insana benzeterek birbirlerine el sallıyorlardı. Çamlıca Televizyon Kulesi'ni şırıngaya benzettim çünkü o dönemde aşının bulunması gündemdeydi.
Çok güzel çalışmalar var. Peki kazanç ne durumda?
Beni tatmin etmeye başladı.